Bodrum'da vücudunun yüzde doksan yedisinde engeli bulunan resim öğretmeni, omurilik engellilere destek için yaptığı resimlerden oluşan bir sergi açtı. iki bin dört yılında geçirdiği trafik kazası sonucu boynundan aşağısı felç olan resim öğretmeni Tuğrul Cankurt, sağ kolundaki yüzde üçlük hareket kabiliyeti sayesinde koluna bağlanan fırçayla resim yapmaya başladı. Yaklaşık bir yıldır yaptığı resimlerden oluşan bir sergi açan azimli ressam Cankurt, Oasis Nurol Kültür Merkezi'nde açılışı yapılan sergisinde vatandaşların yoğun ilgisini gördü.
Şey olmadı. Mesleğimizi yapmadınız.
Akrilik tekniği kullanarak yaptığı yirmi beş eserini sanatseverlerle buluşturan Cankurt, gazetecilere yaptığı açıklamada son bir yılda yaptığı resimleri sergilediğini ve resimlerinin genelinde deniz teması işlediğini söyledi. Resimlerde kendisini ifade etmeye çalıştığını anlatan Cankurt şöyle konuştu.
Kendimi ifade etmeye çalışıyorum. Başarılı da olduğumu düşünüyorum kendi çapımda. Bu ülkede her an herkesin başına gelebilecek kazalardan bir tanesi. Ee, zannediyorum yılda iki bin kişi kaza geçirip benim konumumda kalıyor. Tabii benim konumum çok yüksek ama bahsettiğim bu iki bin kişi omurilik felçlisi olarak kalıyor ve yaşamını böyle devam ettiriyor. Yani çok öyle şey, e, sadece benim başıma gelen bir şey değil. Maalesef her sağlıklı insan bu ülkede engelli adayı konumunda. Hem herkesin başına gelebilecek bir şey. Umarım kimsenin başına gelmez.
Resimlerinde kimsenin kullanmadığı bir teknik kullandığını anlatan Cankurt sözlerine şöyle devam etti.
Yani kimsenin kullanmadığı teknikler kullanıyorum. Mesela en komiği şey, e, yer çekimini kullanıyorum. E, fırçayı tuvalin üzerine değdirip kolumun ağırlığıyla serbest bıraktığımda yer çekimiyle istediğim yere kadar düzgün çizgiler çizebiliyorum. E, resimleri ters çalışıyorum. Çünkü e, bir anda tuvalin her tarafına ulaşmam söz konusu değil. E, yani kimsenin normal şartlarda kullanmadığı şeyleri e, bir biçimde hayata geçirip e, ortaya sanat eserleri çıkartıyorum.
Cankurt bundan iki yıl önce açtığı sergiyle kendisine donanımlı bir engelli aracı aldığını, bu sefer de sergiden elde edilecek gelirle omurilik felçli diğer arkadaşları için yine bir araç almayı amaçladığını kaydetti.
Arkadaşlarıma bir katkısı olur düşüncesiyle elde edilen geliri onlarla paylaşacağım.
yirmi beş eserin sergilendiği sergi on altı Kasım tarihine kadar Nurol Sanat Galerisi'nde açık kalacak.